Büyük ve uzun burunlarda estetik ameliyat nasıl yapılır? Burada aslında yani nasıl yapılır? Normal yapılır yani. Bir şey fark etmiyor. Burada bir nüans var, onu söylemek istiyorum. Büyük ve uzun burunlarda iskeleti, anatomiyi olması gerekenden çok çok daha fazla küçültürsek, bazı cerrah arkadaşlar bunu yapıyor. Yapmasının da sebebi şu: hasta çok ısrar ediyor. Hocam benim bir çok küçük olsun. Burada birazcık hastanın ısrarından ziyade burnun yapısına bakmak gerekiyor. Çok büyük bir burun, iskeleti, kıkırdağı, kemiği çok küçültülürse anatomide bu deri aşağıda oturacak bir kıkırdak iskelet bulamaz. Uygun dikiş teknikleriyle bu deriyi biz genellikle iskelete oturtuyoruz ama yine de ekstrem küçültülmüş iskeletlerde bu deri aşağıda oturacak bir iskelet bulamazsa büzüşmeye, kontrakte olmaya başlar. Bu çok sıkıntılı bir komplikasyondur. O yüzden doktorunuzun önerilerine uyun. Adamları çok fazla veya kadınları çok fazla dürtmeyin.